Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği Kütahya Şubesi'nin yeni hizmet binası hizmete sunuldu. Emekli Astsubaylar Derneği Kütahya Şube Başkanı Adnan Ünal, derneklerinin artık 30 Ağustos Mahallesi Şehit Kahya Sokak'ta faaliyetlerine devam edeceğini ifade etti. Dernek binasının açılış törenine Kütahya Hava Er Eğitim Tugay Komutanı Tuğgeneral Mustafa Koçak, İl Jandarma Komutanı Albay Murat Çekiç, Türkiye Astsubay Emeklileri Derneği Genel Başkanı Hamza Dürgen, Kütahya Muharip Gaziler Derneği Başkanı Şaban Başol ve davetliler katıldı. Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği Kütahya Şubesi'nin yeni hizmet binası hizmete sunuldu. Emekli Astsubaylar Derneği Kütahya Şube Başkanı Adnan Ünal, derneklerinin artık 30 Ağustos Mahallesi Şehit Kahya Sokak'ta faaliyetlerine devam edeceğini ifade etti. Dernek binasının açılış törenine Kütahya Hava Er Eğitim Tugay Komutanı Tuğgeneral Mustafa Koçak, İl Jandarma Komutanı Albay Murat Çeçik,
Bizler ülkemizin güvenliği için her sınıftan değişik görev yerlerinde, zor koşullar altında uzun yıllar fedakarlık ile görev yapmış şerefli askerlik mesleğinin mensuplarıyız. Derneğimiz öncelikle Atatürk devrim ve ilkelerinin savunucusudur. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da toplum yararına kamu kurumları ile omuz omuza çalışmak niyetindeyiz. Temel hedefimiz ülke geneline yayılmış dinamik ve katılımcı örgüt yapısı yanında üye olmaktan gurur ve mutluluk duyulan, gönüllülük esasına dayalı olarak bir araya gelmiş olan, karşılıksız, beklentisiz bir anlayışla meslektaşlarına ve topluma sadece hizmet etmek olan demokratik bir sivil toplum kuruluşu olmaktır. Milli Savunma ve İçişleri Bakanlığı'nda astsubay olarak görev yapıp emeklilik, maluliyet ve kendi isteğiyle ayrılan astsubaylar, bunların eşleriyle vefat eden astsubayların dul ve yetimlerinin sosyal özlük hakları, kültürel ve hukuki ihtiyaçlarını karşılamak, askerlik mesleğine ilişkin ortak anlarını yaşatmak ve dayanışmalarını devam ettirmeyi amaçlamaktayız.